Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Bugün evde balkondaki sobamızda kumpir yapıyoruz.
Bunun için özel patates aldık. Böyle büyük büyük. Bunlar Hollanda tohumu bilmem ne özel yetiştirim kumpir, kumpir için kalın kabuklu patateslermiş böyle.
Kumpirlikmiş.
Özel kumpirlikmiş. Yani özel getirttik internetten. Şimdi bunları fırın için bunları paketlememiz lazım.
Nasıl başlıyoruz? Tamam.
Önce şimdi senden ricam yağlı kağıt ve folyo alalım. Tamam tamam. Önce yağlı kağıda saracağız.
Şu folyo.
Bu folyomuz geldi. Diyor ya yağlı kağıdı veriyorum. Patates veriyorum. Öyle diyor ya, sen biliyor musun onu? Önce yağlı kağıda saralım. Folyo şurada kalsın.
Ha, hazır getirmişiz.
Hepsini bir tane mi? Anca zaten.
Birer tane işte.
Al sar bunları. Ben sana vereyim.
Ha.
Sen sar. Önce folyo, önce yağlı kağıda, sonra folyoya saracağız.
Hangileri seçelim?
Hangileri seçelim? Şöyle büyükleri seçelim.
Bir.
Bir. O sar bakalım. Onu.
Direkt böyle sarıyorum ya.
Direkt sar öyle. Ben sana folyo vereyim. Folyo bu kadar yeterli olur mu?
Yeterli.
Buyurun folyo.
O zaman aynı şekilde bunu da böyle sarıyorum.
Evet olur.
Bu arada uzun zamandır yoktuk. Kaç video oldu çekmedik.
Bayağı oldu. Şu bir. Şöyle bir.
Başka şu iyi gibi yuvarlak.
Maşallah bir patates yarım kiloya gelir.
Bu kaç deselim. <laughs> Bu kadar çok yiyorum.
<laughs> Folyo.
Ay. Benim unuttum galiba.
Tamam, bu üçüncü. Kaç tane yapalım? İki.
Üç tane yapalım.
Bir, üç tane yapalım. Bizi fırın zaten önce üç tane olur.
Diğeri şu mu, şu mu, şu mu? Hepsi aynı ölçüde olsun ki hepsi aynı anda pişsin.
Şu yerine küçük.
Benim amacım o, o yönde. Şimdi bunu mu alsın?
Tamam olsun.
Ya da şu.
Tamam hadi olsun. Ve bu üçüncü, üçüncüyü de yapıyoruz. <laughs> Üçüncüyü de yaptık. Üç tane yeterli mi? Dört mü yapalım?
Dört mü yapalım?
Tamam, üç tane yeterli. Beğenirsek devamını yapacağız sonra. Bunu da üç tane yaptık. Bunları şimdi fırına götüreceğiz. Fırına atarken de çekeceğiz. Birazdan görüşürüz.
Görüşürüz.
Bizim balkonumuzda böyle bir kamp sobamız var. Üstüne fırın koyduk. Böyle kullanıyoruz. Çok kullanışlı oluyor. Kumpirlerimizi de şimdi bunu da yapmayı deneyeceğiz. Şöyle açalım. Şöyle koyalım. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Bir tane daha yaptık biz arka planda. Şöyle dört. Şöyle dört. Şu şekil. Şöyle kumpirlerimizi dizdik. Şöyle bir fırınımız var. Şöyle inşallah bakalım hayırlısı.
Çok da yoğurt koymayalım değil mi?
Çok az olsun. Sonra temizle. Üstüne koy. Ne yapayım?
Hı.
Şöyle karıştırırsın. Bir de karıştırmaya.
Oyuncak.
<laughs> Bu oyuncak gibi değil mi? Çok sulandırmayayım. Su nerede?
Şuraya. Galiba. Bana da verir misin?
Biraz büyük kesmişim galiba olsun.
Oo, yoğurt çok güzel olmuş.
Hı?
<laughs> Yoğurt çok güzel olmuş.
Süzme böyle mi yapılıyor gerçekten?
Yani normal yoğurtlardan süzme yoğurt yapmak istiyorsan evet böyle yapılıyor.
Her zamanki gibi yağını az koymuş.
Biraz daha soğuk sanki.
Salça atınca şey olmaz mı? Ekşi mi?
Yok. Salça. Soğan yeter galiba.
Hı?
Tuzlu.
Yetiyor mu?
Yeter. Biraz fazla yaptım galiba.
Olsun, her, her zaman yenir. Ben başka pişirmeli bir şeyimiz yok galiba.
Yok. Yeter.
Bu o kaplara sığmaz ama.
Ne?
Bu.
Birazını koyarız. Olmaz mı?
İçinde de kalabilir.
Hı.
Bu kaplar yetecek mi sence hepimize?
Hı?
Yeter o hafiften daha.
Yeter yeter. Böyle düşürdüm.
Hı?
Turşuları.
Turşuları ben keserim. Sen şeyi rendele. Kaşar rendele.
Kaşarı mı?
Bence tam kıvamında azıcık daha çeksin mi?
Bence yeterli gerçekten çok olmuş.
Bunda mı kalsın?
Şimdilik onda kalsın. Soğuyunca onunla da alırız.
Buna kapak yok değil mi? Çok az. Sen rendeleme işini nerede yap biliyor musun?
Şurada yapıyorum.
Şurada yap.
Şöyle yapayım ben.
Sıcak ama dikkat et.
Yok bir dakika.
Evet, tamam.
Küçük bir gayet. Bunun küçüğü.
Vardı geçen ben onu yapmıştım.
Kaşık olmuyor, olmuyor hemen.
Yaparken de ellerimizi yaptık. <laughs>
Böyle yuvarlak yuvarlak kesen nasıl? Olmaz değil mi?
Olmaz. Yetti mi ki?
Bence yeter bu kadar turşu.
Bence de yeter.
Sen spatula.
Hı?
Spatula.
Spatula dediğim böyle bir şey mi?
Aha, hayır, sıyırmalık.
Şunu mu istiyorsun?
Evet. Bu böyle mi kullanıyor öbür tarafı?
Yok canım.
Ama mantıken bence böyle olmaması lazım. Hiç koyamadım ha.
Gayet bir kase yapmışsın.
Evet, bir kase yapmışız. Kumpirlik malzemelerimizi hazırladık. Bir vallahi on dakika sürmedi herhalde. Ee, patateslerimiz hazır olunca tekrar çekmeye devam edeceğiz.
Neler hazırladık?
Bir, neler hazırladık? Mısır hazır aldık. <laughs> Yeşil zeytin, siyah zeytin dilimli olarak hazır aldık. Haydari'yi Nuray yaptı. İçine lor peyniri koymuş, ben de merak ediyorum. E, turşuyu kestik, sosis yaptık, peynir yaptık, e, kaşar rendeledik ve tereyağımız var içini karıştırmak için. Bu kadar. Görüşmek Görüşmek üzere.
Patatesler olduğu zaman buradayız.
Ha, tabii ketçap mayonezimiz de var bir de. Görüşmek üzere. Ketçaplı mayonezimiz de geldi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kumpirlerimizi çıkardık. Daha yeni aldık. Fırından yaklaşık bir buçuk iki saat sürdü fırında olması. Patatesler çok büyüktü. Çok zor oldu. Şimdi e, deneyeceğiz. Uf, sıcak. Şöyle ayıralım kenara. Şöyle koyalım. Uf, elim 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 elim. Şimdi şöyle alalım.
Şimdi benden ne istiyorsun?
Şimdi senden ben bir çatal isteyeceğim. Ee, senden bir çatal istedim. Açayım.
Bir Sürmeye fırsat veriyor sana.
Uf, çok sıcak. Evet, bir çöp, şöyle çöpü kenara koyduk. Açıyoruz. O kenarı altı biraz yanmış. Allah tam ayarında olmuş gibi gözüküyor. Şöyle.
Bence burası altta mı kalsın? Nasıl yapalım üst tarafını?
Şöyle koydum. Şöyle koydum.
Onları ben alayım.
Şöyle, şöyle koydum ben çöplerimi. Şöyle koydum. Şimdi her şeyler de burada karıştırıyor. Şöyle keselim bakalım. Şöyle keselim. Oo, Allah çok iyi kesildi.
Oo, gayet güzel.
Şöyle açtık. Şimdi şöyle şimdi tereyağı alacağım.
Biraz tereyağı.
Burasını çatalla yapsam bence daha iyi olacak. Şöyle aldık. Çok sıcak, tutamıyorum. Tabağı tutmak için ben sobanın orada.
Bez vereyim mi?
O yırttım yanlışlıkla.
Tereyağı dışarıdaydı. O da erimiş.
Şöyle patatesi şöyle yaptık. Şimdi bunu kaşarla tereyağla beraber çok güzel bir harç getiriyor. Önce tuz atalım. Önce tuz atalım. Şöyle.
Bence yeter. Çok fazla koymana gerek yok. Baharatlarda falan
Tuzumuz yok. Evde tuzumuz yok.
Ya aşkım.
Bu tuzun hiç dolu olduğunu görmedim ben bu evde. Ondan sonra şöyle tereyağı alalım. Şöyle, o erimiş de ha.
Dolduralım.
Şöyle erimiş de. Yeter mi bu kadar tereyağı?
Bence yeter.
Hı?
Biraz geç bir saat oldu. Çok ağır oldu.
Şöyle koyduk. Ondan sonra şöyle kaşarımızı atalım. Şöyle kaşarımızı atıyoruz. Şöyle bolca kaşar attık. Bayağı da attım. Şöyle bayağı kaşar attım. Şimdi bunları böyle bir bulamaç yapacağız. İşte burada biraz sabır gerekiyor.
Ama gayet patatesin kabukları falan da sert duruyor.
Evet, sert olmuş, güzel olmuş.
Değil mi?
Tam o kumpircilerdeki patates gibi o duruyor.
Şurada da birazcık var. Oo, süper.
Kokusu var ya, kokusu efsane kokuyor şu an.
Tuzu doldurdum. İster misin biraz daha?
Yok, bir dahakine koyarız artık. Şöyle baksana. Oo.
Oo, çok güzel duruyor.
Vallahi efsane olmuş gibi duruyor.
Karnımız da aç sanki.
<laughs> Karnımız aç.
<laughs>
Karıştırayım bir daha.
Biraz içine doğru. Hı.
Ama zaten bu, bu kadar olur.
Aynen öyle.
Şuraları ben tabi biraz yırttım ama. Şimdi
Malzemeleri koy.
şimdi bunları ben kendi bunu kendi keyfime göre yapacağım. Birinci birinci kendi keyfime göre yapalım. Sonra Şöyle, ben sosis çok severim. Önce şu sosisi ben olduğu gibi kendime bir alayım. Şöyle sos şöyle kendime tabii doğru bir alayım. Şöyle kenara doğru. Şöyle bunu, bunu kenara bunu kenara koyuyoruz. Ondan sonra şöyle turşu alalım. Şöyle, şöyle biraz turşu alalım. Gider yakışır abi. Şöyle turşuyu alalım. Şöyle turşu koyduk. Şöyle turşuyu buzu koyduk. Şöyle biraz siyah zeytin koyalım. Şöyle biraz siyah zeytinimizden koyalım. Şöyle biraz siyah zeytin koyduk.
Vallahi ben izliyorum seni şu an.
Şöyle biraz yeşil zeytin.
<laughs>
Nasıl güzel gözüküyor mu? <laughs> Şöyle biraz yeşil zeytin koyduk. Şöyle mısır. Şöyle kenara, ben mısırı çok severim. Ben de her şeyi çok seviyorum. Şöyle bir biraz mısır koyduk. Ve en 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 çok sevdiğim canım karımın yapmış olduğu haydari. Şöyle haydarimizi de koyalım. Of of of. Şöyle de haydarimizi de koyduk.
Harika.
Böyle şöyle bunun içinde kalsın. Şöyle şimdi altın. Altın. Şöyle bir görünüşü var.
Çok güzel oldu bence.
Şimdi abi bunun olay, olayı ne biliyor musun? Bunun olayı bol ketçap mayonez. Şöyle ketçapımızı koyduk. Böyle bir, bir de mayonezimizi de koyalım.
Oo, <laughs> bize kalmadı.
Şöyle mayonezimizi de koyduk. Bu nedir ya? Bu nasıl efsane bir şeydir? Şöyle efsane bir kumpirimiz hazır. Tadına bakalım, beraber bakalım.
Bakalım.
Şöyle iki tane çatal vereyim. Buyurun.
Kendime özel yapıyorum dedin ama kaşıkla bassaydım keşke.
Tamam, tadına bakalım. Şöyle. Nereden alalım? Şöyle sosisli böyle ketçap mayonezi yerinden. Şöyle alalım. Uf.
Kendisine ulaşamıyoruz ki.
Bismillah. Of of of.
Hmm. Harika olmuş.
Efsane.
Çok iyi olmuş.
En kral yerde bunu yapamazsın. Mükemmel bir kumpir olmuş.
Yiyebilir miyiz?
<laughs> Bu benim.
<laughs>
Sen kendine yap. E, kumpirimiz efsane olmuş. Böyle bir kumpir yaptık. Yaparken mezelerin yapımını da sizle paylaşacağız. Siz de yapmak isterseniz patatesin adresini de veririz. Patates hakikaten fark etmiş.
Çok güzel.
Burası böyle kalınlaşmış, içi pişmiş. Tabii iki saate yakın sürdü sobada.
Odun ateşinde.
Söyleyeyim, odun, odun ateşinde.
Güzel oldu.
Ama beklemeye değer.
Harika.
Sence değer miydi bu kadar beklemeye?
Ve değer. <laughs> Konuşamıyorum, çok güzel olmuş.
Efsane. Çok güzel. Çok acıktık <laughs> beklerken. Efsane, biz bunları gömelim. Yeni videolarla yine birlikte olacağız. Görüşmek üzere.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hoşça kalın.